Herkese yeni videodan da merhaba arkadaşlar. Bugün alışılmışın dışında bir içerik çekeceğim. Ben yeni bir maceraya atılmaya karar verdim. Ve kendime bir elektrikli bisiklet aldım. Aslında elektrikli motor demek daha doğru olur. Daha önce hiç motor tecrübem yok. Yaklaşık bir 2 aydır falan ama elektrikli bisiklet kullanıyorum. Bugün de bisiklet için aldığım aksesuarların büyük bir kısmı geldi Amazon'dan kargosu. Sizlerle kutu açılışı yapacağız. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanala neredeyse izleyenlerin %70'i 80'i abone değil. Abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Dilerseniz hemen kutu açılışlarına geçelim. Neymiş ne değilmiş görelim, ben de bilmiyorum. Evet, önümde gördüğünüz gibi bayağı bir kargo var. Burada büyük ihtimalle bu aldığım kask, bunu en son açacağım. Küçükle başlamak istiyorum. Ne aldım, neden aldım bunları da size anlatmış olurum aynı zamanda. Şimdi ilk olarak bununla başlayalım. Ne geldi hiçbir fikrim yok. Bayağı bir şey söyledim. Şimdi bu neymiş? Evet. İlk olarak bir bu arkadaşlar şöyle göstereyim. Fren kilidi nasıl çalışıyor bir bakayım. Evet, basit bir mantığı var. Şöyle bir anahtarı var. Anahtarı takıyorum. Açtığımda açılıyor. Kapadığımda kapanıyor. Mantıken zaten. Bu gidona takıyorsunuz bu kısmını. Bu kısmını da freni takıyorsunuz. Freni kilitliyor. Normal şeylerde falan görmüşsünüzdür büyük ihtimalle Türkiye'deki motorlarda. Böyle farklı uçlar da vermişler. Yani çok basit bir ürün. Bunu yanlış hatırlamıyorsam bir 9 dolara falan almıştım. Belki biraz daha ucuz olabilir. Sonra bu paketle devam edelim. Bu ne? Evet, bisiklet aynası, motor aynası. Ama çok sallanıyor. Umarım kırılmamıştır. Güzel, kırılmamış. Evet, parçalarıyla geldi. Şöyle arkadaşlar, böyle basit bir ayna. Size de göstereyim. Kamerayı da <laughs> görüyorsunuz şu an. Bu şekilde nasıl takacağız, nasıl edeceğiz hiçbir fikrim yok. Bu galiba sol taraf için. Aynen. Nasıl takıyoruz peki bunu? Bunu böyle geçiriyoruz herhalde. Sıkıyoruz vidasını. Tamam, güzel. Çünkü bisiklette arkadaşlar şey yok. Siz söyleyin. Maalesef ayna yok. O yüzden böyle bir ayna almam gerekiyordu. İyi oldu. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam, Allah şey düştü. Parçası düştü içinden. Bunu arkadaşlar 16 mı 15 dolara mı ne almıştım? Ha, burada da zaten nasıl kurulacağı falan yazıyor. Yani birazcık pahalı. Bir de bundan iki tane aldım. 30 dolara falan gelmiş oldu. Şimdi asıl büyük pakete geçelim. Aynı aynadan bir tane daha çıktı sanırım. Sanırım değil. Aynı ayna olması lazım. Ama bunun diğer taraf için olması lazım.
Bakayım. Aynen öyle. Ama mantıken bunu yok, olmaz. Tamam, evet. Bu da arkadaşlar sağ taraf için şöyle göstereyim. Gene aynısı, yani çok da bir şey yok. 16 16 ikisi toplam 32 dolara falan gelmiş oldu. Ve asıl baba parça burada, bayağı ağır. Şöyle göstereceğim. Paketinden çıkarayım. Evet. Burada arkadaşlar 16.8 milimetre kalınlığında bir kilit var. U kilit diye geçiyor. Bunu da bir açalım bakalım ve inanılmaz ağır. Hani rahat bir 2-3 kilosu var. Belki biraz daha fazla olabilir. Bunun şöyle güzel bir avantajı var. Kendi garantisi var. Eğer ki diyor ki adamlar, eğer bisikletiniz çalınırsa 5000 dolara kadar olan kısmını biz kendi cebimizden ödüyoruz bisikletler için diyor. Benim bisikleti de yaklaşık ben bir 2200 dolara falan aldım. O yüzden dolayı birazcık korkuyorum açıkçası çalınmasından. Çünkü Denver'da da birazcık çalınma vakaları yaşanıyor. Açıp bakalım neymiş ne değilmiş, içinden başka neler çıkacak. Açması da çok zor ya. Heh, açtık. Evet, başardık. Şimdi ilk olarak böyle bir şey çıktı. Bu sanırım, evet, tahmin ettiğim şey. Bu arkadaşlar bisikletinizi şöyle göstereyim. Buraya mı takılıyor bu? Yok. Nasıl takılıyor ki? Bu nereden takılıyor? Bunun kullanım kılavuzuna bir bakmak lazım hızlıca. Burada arkadaşlar bir parçası var. Bu parçayla şöyle kilitliyorsunuz. Bisikletinizin selesinde şu şekilde bu duruyor. Ama benim bisiklete bunu takabilir miyim acaba? Böyle bir şey de var. Burada da böyle ışıklı bir anahtarımız var. Anahtar bayağı büyük. Şöyle açıyoruz. Aynen öyle. Şöyle de kapıyoruz. Yani bunu çalabilen olursa helal olsun. Burada da key code card diye bir şey yollamışlar. İşte şey diyor. Yedek anahtar bu arada 4 tane var. Bir tane ana anahtarımız var. Eğer anahtarınızı kaybederseniz ekstra olarak da yolluyorlarmış. Şimdi buna bakalım bir. Tamam, bunu geç. Evet. Şimdi geri koyalım içine. Peki bu ne? Ha, bunu böyle şöyle göstereyim. Seleye monte ediyoruz. Şimdi asıl ürünümüz bu arkadaşlar. Ne oldu hakkında, yani nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Genel olarak işte ne denir ona, sertifikası vesaire her şey varmış. Paketlemesi biraz ezilmiş. Paketlemesi çok güven vermedi açıkçası. Hemen açayım ben bu paketleri, sonra devam edeyim. Evet, şimdi paketimizden çıkaralım.
Şimdi şöyle atayım. Burada arkadaşlar kaskımız var. Hemen bakalım. Umarım başıma olur. Söyledikleri ölçülere göre dikkat ederek aldım. Bu şekilde bir cross kaskı. Zaten bisiklet süreceğim için hani çok da böyle afilli büyük kask almak istemedim. Bir de ben çok kask takmayı seven biri değilim. Hani genel olarak daha önce bir iki kere takmak zorunda kalmıştım. Hiç hoşuma gitmemişti. O yüzden çok da hani açıkçası kask sevmiyorum. Ne bileyim, o yüze yaptığı baskı hoşuma gitmiyor ama bakalım nasıl bir kaskmış, hemen takalım. Saçım başım da dağınık ama idare edin. Kask nasıl takılır onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle gözlüğü çıkartacağım gibi. Evet. <laughs> Gözlüğümüzü de takalım. Gözlük tam oturmadı yerine ama idare eder. Yani genel olarak rahat ya. Korur gibi, ne diyorsunuz? Böyle elime alayım. Ne diyorsunuz? <laughs> Yakıştı mı? Hiçbir fikrim yok. Yani şu üstü ne için anlamadım. Burada bir şey var. Böyle bir kask. Sesimi ben burada mesela nasıl yaparım acaba? Çünkü mikrofonu bunun içine takmayı düşünüyorum. Ki vlog falan çekerken hani çekim yapabileyim. Ama kafamın şu yanlarını sıktı biraz. Herhalde sıkması gerekiyor. Şu yanaklarım da sıktı ama neyse. <laughs> Evet, böyle bir kask. Şimdi bu kaskın şu kısmı galiba çıkıyor. Bir bakayım, burada vidaları var çünkü. Ben de ilk defa hani şey yaptığım için, gördüğüm için garip bir inceleme oluyor. Farkındayım. İnceleme değil aslında, kutu açılımı da. Siz anladınız. Bu şekilde gözüküyor şey çıktığında da. DOT sertifikalı gördüğünüz gibi medium beden. Yani genel olarak beğendim. İçinde başka neler var? Mıknatısı da şeyime yakışık durayım yapıyor falan. Şuna bir bakalım. Belki bir şey anlatıyordur hani bunu yapın şunu yapın falan filan diye. Genel olarak duruşunu beğendim. Şimdi hemen Action 5'in mount'unu takayım üstüne. Nasıl olduğuna birlikte bakalım.
Evet, <laughs> şu an siz beni çok iyi duymuyorsunuz. Çünkü mikrofonumun şarjı bitti gördüğünüz gibi. O yüzden kameradan alıyor. Kamera da burada. Bu şekilde bir setup yaptım. Bu şekilde hani giderken bir motovlog tarzı bir şeyler çekmeye çalışacağım açıkçası ama bilmiyorum nasıl olacak. İlk defa hani şey yapıyorum. Kafamı da biraz şöyle tutmam lazım çünkü açısını ona göre ayarladım. Hani oturduğunuzda şöyle göstereyim. Burası da bizim ev. Oturduğumda hani şu şekilde bir sürüş pozisyonunda olacağım için ona göre çekmiş olacağım. Belki göğsüme de takabilirim ama bilmiyorum. Neyse. <laughs> Çok değişik bir video bitişi ama videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle yapayım. <laughs>